Ahirete iman eden müminler olarak bu fani dünyanın biteceğini, ebedi bir hayatın başlayacağını biliyoruz. Dünya hayatında da yaşarken buna uygun bir şekilde hareket edebilmeyi Yüce Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Hakka suresinde Yüce Rabbimiz kitabı sağından verilenler ve solundan verilenlerin akıbetlerini bize hatırlatır. Kitabı sağından verilen alın kitabımı okuyun, ben böyle bir hesapla karşılaşacağımı biliyordum derken, kitabı solundan verilen ise keşke diyecek. Bana bu kitabın verilmeseydi, hesabın ne olduğunu bilmeseydim. Kitabı sağından verilen mutlu bir şekilde cennette olacak. Niçin? Geçmiş günlerde yaptıklarınıza karşılık afiyetle yiyin için denilirken, kitabı solundan verilen ise derin bir pişmanlığın sonrasında azaba uğratılacak. Ebedi hayat bizi bekliyor. Farkında mıyız?